Merhaba arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Bu video Rusya'yı veya Putin'i desteklemek için çekilmedi. Bunu bilmenizi isterim. Bu videoyu resme bir de öbür tarafından bakan bir video olarak düşünebilirsiniz. Videonun çekilme tarihi 8 Haziran 2022'dir. Fakat içeriğini çok büyük ölçüde 25 Şubat 2022'de yazdığım ve yayınladığım bir yazıdan almıştır. Şimdi ekranımı sizinle paylaşacağım. Evet, tarih penceresinden bakmak. Olaylara tarih penceresinden bakmadığımızda her şeyi göremeyiz. Ya da görürüz ama anlayamayız. Bu nedenle gelin isterseniz biraz eskilere gidelim. Evet, bundan yaklaşık 200 sene öncesine Napolyon Bonaparte dönemine gidelim ve şu soruyu soralım. Kıta Avrupa'sını Napolyon'dan kim kurtardı? 1805 ve 1814 tarihleri arasında Avrupa'yı kasıp kavuran Napolyon'u gerçek anlamda kim durdurmuştur biliyor musunuz? Rusya. Evet, evet Rusya. Napolyon dönemi İkinci Dünya Savaşı ile çok büyük benzerlikler gösterir. Napolyon o dönemde Rusya ve İngiltere haricinde bütün Avrupa'yı ele geçirmişti ve ardından İngiltere'yi almayı denedi. Fakat ada ülkesi olan İngiltere'yi almak mümkün olmadı. Napolyon bu nedenle Rusya ile savaşmaya karar verdi. Yani aynen Hitler'in daha sonra yapacağı gibi. Rusya'nın uçsuz bucaksız topraklarında Napolyon'un 680 bin kişilik o devasa ordusu yaklaşık 6 aylık bir zaman içinde adeta erimiştir. Hem de Napolyon yaptığı hiçbir savaşı kaybetmemesine rağmen. Napolyon Rusya seferinden döndüğünde 680 bin kişilik o koca ordudan geriye sadece ve sadece 90 bin kişi kalmıştı. Özellikle kişi kelimesini seçtim çünkü onlar artık bir ordu değildi. Yani Napolyon'un işi Rusya'da bitmişti.
Her ne kadar Fransızlara karşı İngiltere ve Prusya tarafından yapılan Waterloo Savaşı Napolyon'a son noktayı koyan savaş gibi görünse de Napolyon Rusya'da çoktan sıfırı tüketmişti. İngiltere'nin bu müdahalesi aynı İkinci Dünya Savaşı'ndaki Normandiya çıkartması benzeri. Kıta Avrupa'sının Rusya'ya bırakılmaması amacıyla yapılmıştır. Gelin şimdi bir soru daha soralım. Sanırım tanıdınız. Evet, sorumuz kıta Avrupa'sını Hitler'den kim kurtarmıştır? Birçoğumuz İkinci Dünya Savaşı'nın Amerikalıların ve İngilizlerin yaptığı Normandiya çıkartması ile kazanıldığını düşünür. Bu gerçekten doğru mudur? Gelin buna bakalım. 1 Eylül 1939'da Alman orduları Polonya'ya saldırdı. Belirtmekte fayda var. İngilizler Polonyalılara koruma sözü vermelerine rağmen hiçbir şey yapmadılar. 27.9.1939'da Polonya teslim oldu. Almanlar 26 günde, sadece ve sadece 26 günde Polonya'nın yarısını işgal etmişti. Devam edelim. 23 Ağustos 1942'ye gelindiğinde Almanlar Stalingrad'ı kuşattılar. 26 gün gibi kısa bir zamanda Polonya'yı işgal eden Almanlar aynı sürede Stalingrad'da ancak birkaç caddeyi ele geçirebilir bir hale gelmişlerdi. Stalingrad'da çok kanlı çatışmalar yaşandı ve Almanlar 2 Şubat 1943'te teslim oldular. Tarafsız olan tarihçilerin hemen hepsinin kabul ettiği gibi Almanya için savaş Stalingrad'da bitmişti. Biraz önce bahsettiğim Normandiya çıkartması Stalingrad yenilgisinden neredeyse 1,5 sonra 6 Haziran 1944'te yapılmıştır. Hatırlayın, Napolyon Bonaparte'ın işini bitiren Rusya, zaferi Waterloo'da kazanan İngiltere olmuştu. Burada da Adolf Hitler'in işini bitiren Rusya olmuş ama zafer Normandiya'da kazanan İngiltere ve Amerika'ya yazılmıştır. Şimdi gelin günümüze doğru yaklaşalım. Yaklaşık bir 15 sene öncesine.
Sahi neler olmuştu? Obama dönemiydi. İsmini hatırlamıyorum. Zamanın Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı Avrupa'nın canı cehenneme demişti. Bunu kapalı kapılar ardında falan değil, açıkça söylemişti. Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı bu tepkiyi ne zaman verdi biliyor musunuz? Ukrayna'nın Amerika tarafından karıştırılmasının Avrupa'nın hiç hoşuna gitmediği kendisine hatırlatılınca vermiştir. Burada bir parantez açmak isterim. Helmut Kohl aktif siyasi hayattan çekildikten sonra bir kere demeç vermiştir. Ve o demeci Avrupa'nın Rusya'ya ihtiyacı var şeklinde olmuştur. Çünkü o dönemde yine Amerika Rusya ile ciddi olarak uğraşıyordu. Almanya bundan hiçbir zaman memnun olmadı. Olmamakta da kendi çıkarları açısından haklıdır. Öte yandan Amerika'nın Ukrayna'yı uzaklaştırmak amacıyla uzunca bir zamandır milyarlarca dolar harcadığı herkese bilinen bir gerçek. Ve bu da yetmedi. Bir de Ukrayna'yı NATO'ya almak istedi. Bunun Rusya tarafından kabul edilmeyeceğini bile bile. Küba olayını hatırlayın. Domuz Körfezi saldırısı gerçek anlamda bir Amerikan saldırısıdır. Küba ve Amerika'nın durumu Ukrayna ve Rusya ile karşılaştırıldığında bana göre daha az önemlidir. Amerika'nın yakın geçmişte yaptıklarını hatırlayalım. Libya'yı hatırlayın. Irak'ı hatırlayın. Suriye'yi hatırlayın. Bu ülkelerin hepsi Amerika'ya karşı tavır aldıkları için uyduruk nedenlerle Amerika tarafından saldırıya uğramışlardır. Irak'a kimyasal silahı var diye saldırmış, bir tane bile kimyasal silah bulamamıştır. Libya'yı kendi tezgahladığı Arap Baharı ile karıştırmıştır. Ülkenin şu andaki hali malumunuz. Suriye'yi radikal İslami örgütlere verdiği açık destekle karıştırmış, sonrasında kendi yarattığı canavar IŞİD ile mücadele ediyorum adı altında ülkeye girip yerleşmiştir. Bu savaşlarda milyonlarca kişi ölmüş. Ülkeler istikrarlarını kaybetmiş, ekonomileri çökmüş. Hepsinden önemlisi de yetişmiş insanlarını, yani beyinlerini kaybetmiştir. Bu insanlar Batı ülkelerine göç ettiler. Amerika'ya verdiği bu zarardan dolayı bir yaptırım uygulandığını hatırlamıyorum.
Yeniden konumuza dönersek, Ukrayna-Rusya arasındaki savaşı kim çıkarttı diye illa bir sorumlu aranacaksa Rusya'dan önce Amerika ve İngiltere'ye bakılmalıdır. Kısaca Amerika ve İngiltere'nin istediği olmuş, Rusya Ukrayna'ya saldırmıştır. Kaç kişinin öldüğü, Ukrayna'nın toprak kayıpları, ekonomisinin uğradığı zarar umurlarında bile olmaz. İstedikleri olmuştur derken Ukrayna'nın kalan kısmını NATO'ya sokamasalar dahi Avrupa ile Rusya'nın arasını açmaya yönelik bir hamle yapılmıştır. Ve aynı zamanda kendi ordusunu kurmaya çalışan ve tabii ki NATO'dan ayrılmayı düşünen Avrupa'ya da bir uyarıdır bu. Özetle tam bir hırsızın hiç mi suçu yok durumu bu. Hoşçakalın.